Şimdi burada ne yaptım? 2 dörtlük Es üstten vurdum, re alttan. Es, do, re, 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 la. Bakın iki üst bir alt yaptım Ankara tartımlarını. Es, do, re, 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 la. Tekrar. Es, do, re, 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 la. Yani Ankara, Ankara re'de. Es, do, re, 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 la. Sonrasında ne var? Do, re, re, do. Buradaki son do'yu alttan aldım. Do, re, do üstten, re üstten, diğer re üstten, en sondaki do alttan. Do, re, re, do, do, re, re, do, do, re, re, do, do, re, re, do. Şöyle bu tartıma çalışmamız lazım tezenede. Do, re, re, do, mi, re, re. Yine mi üstten, iki üst bir alt, yani mi, mi, re, re, do, re, re, do, mi, re, re, do, re, re, do, mi, re, re. Re, do, re, si yaptık. Do alttan yine re, do, re, si, si de alttan. Re, do, re, si, üst alt, üst alt. Re, do, re, si, re, do, do. İkinci bölüme geldim tekrar. Do, re, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, do, do. Bir daha. Do, re, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, do, do. Şimdi iki bölümü çalayım baştan. Es, do, re, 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 la. Do, re, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, do, do. Son bölüme geldim. Do, si, do, la. Bir üst bir alt. Si'ler alttan, la alttan. Do, si, do, la, do, si, si. Yine iki üst bir alt. Do, si, si. Sonra burada terazi tartımı var. Si, la, la, la. Ya da tarama tekniği şeklinde olabilir. Si, la, la, la. Tamamı bu saz bölümüydü. Bir daha toparlayalım. Es, do, re, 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 la. Do, re, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, do, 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 si, do, la, do, si, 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 la, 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 la. Es, do, re, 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 la. Do, re, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, do, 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 si, do, la, do, si, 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 la, la, la. Söz bölümü. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re. Ne yaptık? Mi'ler iki üst bir alt Ankara tartımı. Es, do, re, mi, mi, mi. Bakın mi, mi, mi. Bir tane daha. Mi, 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 fa, mi, mi, re. Es, do, re, mi, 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 fa, Mi, mi, re. Son bölüme geldim. Re, mi, mi, fa, mi, mi, re. Bu bölümü iki defa alıyoruz, şu bölümü. Re, mi, mi, fa, mi, mi, re. Son bölüm. Re, do, si, la. Yani Ankara Van. Burada ne yapıyoruz? Re üstten, do üstten, si alttan alsın ki karar la'yı üstten vurayım. Re, do, si, la. Söz bölümü tekrar aldım. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do, si, la. Saza geçtim, bitirelim. Es, do, re, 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 la. Do, re, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, do, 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 si, do, la, do, si, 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 la, la, la. Es, do, re, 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 la. Do, re, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, do, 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 si, do, la, do, si, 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 la, la, la. İyi çalışmalar.